Kışın çocuklar okulda ya da kapalı mekanlarda zaman geçirdikleri için grip olma riskleri daha fazladır. Yetişkinlere göre bağışıklık sistemi çok daha zayıf olan çocukların hastalıklara karşı güçlü olabilmesi için bağışıklık sistemlerinin güçlendirilmesi gerekir. Çocukların bağışıklık sistemlerinin korunmasında düzenli uyku uyunması, sık sık ellerin yıkanması, sınıfların ve çocukların bulundukları kapalı ortamın havalandırılması önemlidir. Bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde ise sağlıklı beslenme önemli yer tutar. Çocukların bağışıklık sistemlerini güçlendirecek, beslenme biçimine dönüştürebilecekleri karışımlar bu noktada işinize yarayabilir. Arı sütü ve bal karışımı 3 yaşından büyük çocuklara her sabah kahvaltıdan önce bir çay kaşığını geçmeyecek şekilde balla karıştırılarak verilmesi bağışıklık sistemi açısından son derece faydalıdır. Özellikle et türü yemeklere lezzet katmak için kullandığımız kekik, çay olarak içildiğinde hem bağışıklık sistemini kuvvetlendirir hem de bronşit gibi rahatsızlıkları önler. Zencefil, zerdeçal ve yoğurt karışımı çocukların bağışıklık sistemini güçlendirir. Her gün bir kase kadar evde mayalanmış yoğurdun içine bir çay kaşığı zencefil ve bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin. Bu karışım yoğurt sevmeyen çocukların hoşuna gidebilir. Muz ve yoğurt karışımı ise çocukların en sevdikleri tatlardan biridir. Her gün bir kase ev yapımı yoğurt ve bir küçük boy muzu karıştırarak veya ezerek çocuğunuza yedirin. Çocuklarınızın sağlıklı besleneceği güzel günler dileriz.